Bir zamanlar küçük bir kız varmış. Zengin babası kötü bir üvey anneyle evlendiğinde iki kızıyla birlikte eve yerleşti. Yüzleri güzel ve beyazdı ama yürekleri kötü ve acımasızdı. Ve sonra zavallı kız için zor bir zaman geldi. Sabahtan akşam geç saatlere kadar onu kirli işler yapmaya zorladılar: su taşımak, ocağı ısıtmak, yemek pişirmek, bulaşıkları yıkamak ve çamaşır yıkamak. Üstelik, üvey kız kardeşler onu olabildiğince üzmek için ellerinden geleni yaptılar, onunla alay ettiler, küllere bezelye ve buğday döktüler ve oturup onları ayırmak zorunda kaldı. Akşam işten yorulduğunda yatakta değil, sobanın yanında yerde yatmak zorunda kaldı. Ve her zaman kül, toz ve kirli olduğu için kız kardeşler ona Külkedisi adını verdiler. Ancak bir gün kral, üç gün sürmesi gereken bir ziyafete başladı ve oğlunun kendisine bir gelin seçebilmesi için ülkenin bütün güzel kızlarını şölene çağırdı. Adı geçen iki kız kardeş kendilerinin de ziyafete gelebileceklerini öğrendiklerinde hemen giyinmeye ve süslenmeye başladılar. Külkedisi de dans etmeye gitmek istiyordu. Ancak üvey annesi gitmesine izin vermiyordu çünkü elbisesi ya da ayakkabısı yoktu ve kirliydi. Sonra kötü üvey anne küllerin arasına bir kase buğday döktü ve Külkedisi iki saat içinde toplarsa kız kardeşleriyle gidebileceğini söyledi.
Okay.
Külkedisi bahçeye çıktı ve ağladı. Ve sonra iki beyaz güvercin uçtu, ardından bir sürü farklı kuş geldi. Külün üzerinde hızla ilerledi ve gagalamaya başladılar ve böylece bir kasedeki bütün tahılları seçtiler. Bir saatten az bir sürede işlerini bitirdiler ve herkes geri döndü. Külkedisi üvey annesine bir kase getirdi, bayrama gidebileceğini düşünerek sevinmeye başladı. Ama üvey annesi yine de onu içeri almadı. Sırtını külkedisine döndü ve iki kızıyla birlikte baloya koştu.
Bye.
Evde kimse kalmayınca külkedisi yere oturdu ve kederle ağladı. Sonra iki beyaz güvercin uçtu, ardından bir sürü farklı kuş geldi ve elbiselerini ve ayakkabılarını fırlattılar, parlak ve hepsi altın. Hemen bu elbiseyi giydi ve gelinin yanına geldi. Üvey kardeşlerini ve üvey annesini gördüler ve bunun garip bir prenses olduğunu düşündüler, altın elbisesiyle çok güzeldi. Külkedisi olduğu asla aklına gelmedi. Prens onunla buluşmak için dışarı çıktı, elini tuttu ve dans etmeye başladılar. Ve külkedisini o kadar çok sevdi ki, başka bir kızla dans etmek istemedi.
No, no, no.
Akşama kadar dans etti ve eve dönmek üzereydi ama prens onu uğurlamak istedi.
Oh no.
Bunun kimin güzel kızı olduğunu ve nerede yaşadığını bilmek istedi. Ancak külkedisi ondan kaçtı ve güvercinlik üzerine tırmandı.
Prens güvercinliği yok etmeyi emretti ama içinde kimse yoktu. Ve yakın hiçbir yerde güzel yabancısını bulamadı. Hiç kimse külkedisinin onu eve götüren güvercinler tarafından kurtarıldığını tahmin edemezdi. Prens üzüldü ve başı aşağı saraya gitti. Ve aniden bir ayakkabı gördü, kaldırdı, çok küçük ve zarifti ve tamamen saf altındı. Prens, külkedisi ondan kaçtığında, sol ayağındaki ayakkabının basamaklardan birinde kaldığını tahmin etti. Prens çok sevindi ve bu ayakkabının metresini ve kime yakıştığını bulmasını emretti, onunla evlenecek. Ebeveynler balodan döndüler, külkedisinin gömleğinin üzerinde kül üzerinde uyuduğunu ve sobanın yanında loş bir ışık yandığını gördüler. Her iki kız kardeş de yarın altın terliği giyecek kadar şanslı olacaklarını umarak odalarına gitti. Ertesi gün prens evlerine geldi ve müstakbel eşinin ayakkabısını denemek isteyen herkesin dışarı çıkması gerektiğini söyledi. İki kız kardeş çıktı ve üvey anne külkedisini eve kilitledi ve dışarı çıkmasına izin vermedi. Abla denedi, küçük bir ayakkabı. Küçük kız kardeş denedi, ayakkabı harika. Prens gitmek üzereydi ama külkedisi pencereden dışarı çıktı ve ona koştu. Ve bir ayakkabı giydi ve ona tam oturdu. Prens gözlerinin içine baktı ve onunla dans ettiği çok güzel kızı tanıdı. Külkedisini aldı, bir ata bindirdi ve onunla bir düğün oynamaya gitti. Ve kız kardeşlere ve üvey annelere evlerine kilitlenmelerini emretti ve asla oradan çıkmalarına izin vermedi. Kötülükleri ve aldatmacalarından dolayı bu şekilde cezalandırıldılar. Dışarıda kar yağıyordu, gittikçe koyulaştı. Noel'den hemen önceydi. Bu soğuk mevsimde, küçük bir dilenci kız çıplak ayakla sokaklarda yürüdü. Bacakları soğuktan tamamen kırmızıydı. Kız elinde bir kutu taşıyordu. Küçük bir kibrit satıcısıydı. Kimse kıza dikkat etmediği için bütün gün tek bir maç satmadı. Eve dönemedi çünkü o gün bir kuruş bile yardım etmedi. Kızın sokaklarda dolaşmaktan başka seçeneği yoktu. Sonunda kız evin köşesinde rahat bir yer buldu. Donmuş zemine oturdu. Kız daha da üşümüştü. Elleri tamamen donmuştu ve parmakları soğuktan ağrıyordu. Artık bu acıya dayanamıyordu. Kız çekingen bir şekilde bir maç çıkardı. Titreyen elleriyle duvara bir kibrit çaktı. Kibrit pırıl pırıl parladı ve minicik bir mum gibi eşit hafif bir alevle yanmaya başladı.
Zavallı kız parmaklarını ısıtmak için elden ele kaydırdı. Güzel bir odada büyük bir şöminenin yanında oturduğunu hayal etti. Bu, kızı daha da sıcak hale getirdi. Ama aniden alev söndü. Şömine kayboldu ve elinde sadece yanmış bir kibrit kaldı. Kız bir kibrit daha yaktı. Rüzgarın esmesini önlemek için zavallı şey yüzünü duvara döndü. Kız maça baktı ve duvar aniden kayboldu. Gözlerinin önünde büyük, zarif bir oda belirdi. Kar beyazı bir masa örtüsünün olduğu bir set masada birçok farklı yiyecek vardı. Kız bir parça et almak istedi ama kibrit dışarı çıktı ve zavallı şeyin önünde yine soğuk, nemli bir duvar belirdi. Kız bir kibrit daha yaktı. Şimdi lüks bir Noel ağacının önünde oturuyordu. Bu ağaç, kızın gördüklerinden çok daha uzun ve zarifti. Yeşil dallarında binlerce mum yandı. Kız gözlerini onlardan alamadı. Ama aniden maç bitti. Işıklar gitgide yükselmeye başladı ve kısa sürede berrak yıldızlara dönüştü. Kız yine duvara bir kibrit çaktı ve etrafındaki her şey aydınlandığında yıldızlardan birinin gökyüzünde nasıl yuvarlandığını ve arkasında uzun bir ateş izi bıraktığını gördü. Muhtemelen birisi öldü diye düşündü kız. Sevgili büyükannesi, bir yıldız işareti düştüğünde birinin ruhunun cennete uçtuğunu defalarca söyledi. Ve aniden, nazik ve şefkatli büyükannesi kızın önünde belirdi. Kısa bir süre ortaya çıktı. Ve sonra kibrit kızın elinde yandı. Onun için değerli olan görüntü kayboldu. Kız, sırf büyükannesini tekrar görmek için pakette kalan tüm kibritleri aceleyle vurdu. Maçlar o kadar göz kamaştırıcı bir şekilde parladı ki gün içinde olduğundan daha parlak hale geldi. Büyükanne yine kızın önünde belirdi. Onu hiç şimdi olduğu kadar güzel görmemişti. Kız asla bitmeyeceğini hayal etti. Büyükanne torununu elinden aldı ve birlikte gökyüzüne uçtular, açlığın, soğukluğun, korkunun olmadığı bir yere. Küçük kız olağanüstü iyi hissetti. Ve tam o anda gökyüzünde bir yıldız uçtu. Soğuk bir sabah evin köşesinde duvarın altında yatan küçük bir kız buldular. Gözleri kapalıydı. Yanaklarında bir kızarıklık vardı. Sevecen bir gülümseme yüzünü aydınlattı. Kızın etrafında bir sürü yanmış kibrit vardı. Kimsenin hangi mucizeleri gördüğü hakkında hiçbir fikri yoktu ve bu Noel gecesi büyükanneleriyle birlikte hangi güzellikler arasında tanıştıkları.